Hikayem burada'ya hoş geldiniz. Benim adım Şeyma. O gün güneşli bir öğleden sonraydı. Sahildeydim ve deniz kabuğu topluyordum. Kankam Pınar kollarını kavuşturmuş halde yanımda duruyordu. Şeyma, burada deniz kabuğu mu toplayacağız? Neden daha heyecanlı bir şey yapmıyoruz? Ne gibi Pınar? TikTok'ta bir kanal açalım ve dans videoları paylaşalım. Tonlarca beğeni alırız. Ona doğru yürürken başımı salladım. Benim hobim zaman kaybı ama TikTok olunca değer, öyle mi? Evet, çünkü bu sayede ünlü oluruz. Ona bakıp nefes aldım. Beğeniler yerine elimde tutabileceğim gerçek bir şey tercih ederim. Pınar gözlerini devirdi ve yürüyüp gitti. Pınar gittikten sonra elimdeki deniz kabuklarına baktım. O sırada tek hissettiğim hayal kırıklığıydı. Eve döndüğümde annemi mutfak masasında gözlerinde yaşlarla otururken buldum. Ne oldu anne? Annem gözyaşlarını peçeteyle sildikten sonra bana baktı. Canım kızım, babanın vefatından sonra geçim sıkıntısı yaşamaya başladık. İşimi seviyorum ama maaşım maalesef yetmiyor. Bu sözlere çok üzüldüm. Annem sesi titreyerek daha yüksek maaşlı bir iş bulmam lazım dedi. Annemin söyledikleri beni çok üzmüştü. Onu mutfakta bırakarak moralim bozuk bir şekilde odama döndüm. Kapıyı yavaşça kapattım. Kafamda pek çok düşünce dolanıyordu. Yatağıma uzanıp gözlerimi tavana diktim. Anneme nasıl yardım edebilirim diye düşündüm. Aklıma deniz kabukları geldi. Deniz kabuklarından takı yapıp internette satabilirdim. Böylece en sevdiğim hobim sayesinde para kazanarak anneme yardım edebilirdim. Bunun için daha fazla deniz kabuğu toplamaya ihtiyacım vardı. Uyandığımda gökyüzü aydınlanıyordu. Hızlıca giyindim ve bir çanta alıp evden çıktım. Plaja gidip yeni projeme başlamak için sabırsızlanıyordum. Kumların üzerinde gezinerek takı yapmaya uygun deniz kabuklarını aramaya başladım. Bu şişenin burada ne işi var diye mırıldandım çünkü sahilde bir şişe vardı. İnsanlar çöplerini neden toplamaz ki? Şişeyi aldım ve daha sonra atmak üzere çantama koydum. Bir süre sonra çantam harika deniz kabukları ile doldu. Artık eve dönebilirdim. Eve geldim ve çantamdaki deniz kabuklarını masaya boşalttım. Tam o sırada plajda çantama koyduğum şişeyi gördüm. Bunu atmam lazım diye düşündüm. Birden gözüme bir şey ilişti. Şişenin içinde küçük bir parça kağıt vardı. Aa, biri şişenin içine mesaj mı koymuş dedim. Şişenin tıpasını çıkarıp içindeki kağıdı aldım. Bu da ne diye mırıldandım. Kağıttaki garip kelimeyi yüksek sesle okudum. Tornavida. Tam o anda şişeden duman yükseldi. Çığlık attım. Duman dağıldığında karşımda tarih kitabından fırlamış gibi giyinmiş, masmavi tenli iri yarı bir adam vardı. Oh, nihayet özgürüm. Beni özgürlüğüme kavuşturduğun için teşekkürler. Tekrar çığlık attım. Korkma, ben bir cinim diye ekledi. Cin mi? Alaaddin'deki gibi mi dedim. O benim kuzenim. Şişemi buldun. Bu nedenle dileklerini gerçekleştireceğim. Ama bir kural var deyince şaşırdım.
Ne kuralı diye sordum. Ben para, mücevher, araba gibi şeyleri yoktan var edemiyorum dedi. Neden her şeyi dileyemiyorum ki? Beni değil kuralları koyanları suçla deyip omuz silkti. Ayrıca yılda 12 dilek hakkım var, her ayda bir dilek. Tam bir şey söyleyecektim ki lafımı kesti. Cinler günde 23 saat uyurlar, bu nedenle ilk dileğini yarın yapabileceksin. Kuralı sakın unutma deyip dumanların içinde kayboldu. Yatağıma otururken kalbim çarpıyordu. Hem korkmuştum hem heyecanlanmıştım. Bir dilek hakkım vardı ve aklıma gelen şey anneme yardım etmekti. Ertesi sabah ayaklarımı sabırsızlıkla yere vurdum. Nerede bu? Tam o sırada bir duman bulutuyla cin ortaya çıktı. Hazırlıksız yakalanınca yine çığlık attım. Cin kıkırdadı. Zamanla buna alışacaksın. İlk dileğin için hazır mısın? Annem iyi bir muhasebeci ama geçinemiyoruz. Onun çok yüksek maaşlı bir iş bulmasını diliyorum. Cin, asil bir dilek. Ama aklında olsun, annen varlığımdan haberdar olmamalı. Bu dilek işi bizim sırrımız. Ağzını kocaman açıp esnedi. Benim bir şeyler yiyip güzellik uykusuna yatmam lazım. Gelecek ayın ilk günü saat 10'da yeni dileğin için geleceğim. Ve cin geldiği gibi yine birdenbire ortadan kayboldu. Hepsi bu mu diye mırıldandım. Bakalım şimdi neler olacaktı. Bunu bekleyerek görecektim. O akşam annem kapıdan yüzünde kocaman bir gülümsemeyle girdi. Buna inanamayacaksın dedi. Heyecanı yüzünden anlaşılıyordu. Bugün Apple'dan aradılar. Muhasebe bölümü için bir müdür arıyorlarmış. Beni LinkedIn profilimden bulmuşlar ve tahmin et bakalım ne oldu? Şu anki maaşımdan tam 5 kat yüksek maaş teklif ettiler. Görüntülü görüşme yaptık. Yarın sabah Apple'da işe başlıyorum. Büyük bir rahatlama hissiyle anneme sarıldım. Artık geçim sıkıntısı çekmeyeceğiz dedi. Gözlerinde mutluluk gözyaşları vardı. Cin gerçekten de sihirli yetenekleriyle dileğimi yerine getirmişti. Annem yanaklarımdan öpüp gitti. Ben de yatağıma uzandım ve gelecek ayın dileğini düşünmeye başladım. Cin dileğimi yerine getirdiğinden bu yana hayatımız harika gidiyordu. Annem yeni bir araba aldı ve uzun zaman sonra ilk defa alışverişe çıktık. Annem artık daha önce almaya gücümüzün yetmeyeceği kıyafetleri almam için ısrar ediyordu. Bu değişiklikler Pınar'ın dikkatini çekmiş. Anne yeni bir iş mi buldu diye sordu. Evet diye cevapladım ki bu da zaten doğruydu. Cin sayesinde annem gerçekten de çok daha iyi bir iş bulmuştu. O an Cin'in sözleri kulağımda yankılandı. Bu bizim sırrımız. Bu kuralı ihlal edersem ne olacağını söylememişti ama yine de Pınar'a gerçeği söylersem dilek dileme hakkımı kaybedebilirdim. Bir gün okulda bir sonraki dileğim Harvard'a kabul almak mı yoksa liseyi birinci bitirmek mi olsun diye düşünürken <laughs> Pınar yanıma geldi ve sürpriz bir şey söyledi.
Bu gece pijama partisi yapmaya ne dersin? Şaşırsam da memnuniyetle kabul ettim. Öğleden sonra bizim evde eski günlerdeki gibi sohbet ediyorduk. Pınar bir ara karnının acıktığını söyledi. Çay ve kurabiyeye ne dersin? Hemen hazırlarım dedim ve mutfağa gittim. Çay ve kurabiyelerle odaya geri döndüğümde Pınar'ı günlüğümü okurken buldum. Çok kötü oldum. Demek bir cinin var ve bunu bana söylemiyorsun öyle mi? Pınar sırıtarak günlüğümü masaya geri koydu. Şaşkına dönmüş bir şekilde Pınar bu bir sır, cin benden bunu saklamamı istedi dedim. Korkma, bu hala sır. Henüz sadece ben biliyorum. Ama bu sırrı sosyal medyada ifşa edersem herkes öğrenir ve hem cinin hem de senin peşine düşerler. Hükümet bile bu konuya dahil olabilir. Bir cinle neler yapabileceklerini hayal et. Dediklerimi yapmazsan sırrınızı herkesin öğrenmesini sağlarım dedi. Köşeye sıkışmış bir halde peki benden ne istiyorsun diye sordum. Pınar'ın gözleri parladı. Artık sadece benim için cinden dilek dileyeceksin. Bir sonraki dileğinde benim ünlü bir TikToker olmamı isteyeceksin. Yüzüne bakınca son derece ciddi olduğunu anladım. Yaşadığım her şeyi günlüğüme yazarım ve Pınar maalesef bunu biliyordu. Sırrımı öğrenmişti. Söylediklerini kabul etmek dışında seçeneğim yoktu. Bir sonraki ayın ilk günü geldi ve cin tam da söz verdiği gibi saat 10'da odamda belirdi. Dileğin hazır mı diye sordu. İsteksizce başımı salladım. En iyi arkadaşım Pınar'ın ünlü bir TikToker olmasını diliyorum. Cin şaşkın bir ifadeyle bir kaşını kaldırdı. Bu bir ilk arkadaş için bir dilek, isteğini yerine getireceğim. Her zamanki gibi dumanlar içinde birden kayboldu. Gözyaşlarımı tutamadım. Pınar benden nazikçe isteseydi bu dileği onun adına dilemek beni mutlu ederdi. Öyle yapmadı. Beni tehdit etti. Bu yetmezmiş gibi tüm dileklerimi kendisi için yapmamı istedi. Bu haksızlıktı ve en iyi arkadaşımın bu denli kötü biri olabileceğini tahmin etmezdim. O sırada odam birden dumanla doldu ve cin yeniden tam karşımdaydı. Neden ağlıyorsun diye sordu. Gittiğini sanmıştım dedim. Ağlamam bu dileği özgürce yapmadığını söylüyor, haklı mıyım diye sordu. Başımı sallayıp Pınar'ın şantajlarını açıkladım. Cin yanıma geldi. Beni 128 yıl sonra serbest bıraktın, sana minnettarım. Sana bir dilek önermeme izin ver diyerek kulağıma fısıldadı. Gözlerim büyüdü. İnanmıyorum. Aynen dileğim bu. Cin, dileğin benim emrimdir dedi ve kayboldu. Sırıttım. Bu ayın dileğini boşa harcamış olacaktım ama Pınar problemim çözülecekti. Ertesi gün erkenden uyanıp koşarak okula gittim. Dileğimin işe yarayacağından emindim ama yine de kendim görmeliydim. Okul kapısının yanında durup Pınar'ı bekledim. Nihayet Pınar sokağın başında göründü. Selam Pınar diyerek el salladım. Şaşırmış görünüyordu. Selam, tanışıyor muyuz? Kalbim sevinçle hopladı. Dileğim işe yaramıştı. Yo, sadece selam demek istedim deyip yürüdüm.
Anladınız değil mi?
Helal helal, iyi misin?
Dileğim basit ama etkiliydi. Pınar'ın beni tanıdığını tamamen unutması. Beni tanımadığı için haliyle cinle ilgili de hiçbir anısı yoktu.
Kendine geldikten sonra yaptıydı.
Sırrım güvendeydi. Hayatımı değiştiren dileği yaptığımdan bu yana 27 gün geçti. 3 gün sonra yeni bir dilek yapma şansım olacak. Ama biliyor musunuz? Henüz o mükemmel dileği bulamadım. Sizce bir sonraki dileğim ne olsun? Yorumlarda önerilerinizi okumayı sabırsızlıkla bekliyorum.